Seçimler yaklaştıkça gerginlikleri belli oranda artıyor. Aslında seçimler dünyanın sonunda değil. 5 yıl sonra yeniden bir seçim olacak. Dünyanın her yerinde bu seçimler devam eder gelir. Seçimle birlikte sadece kaybeden de iktidarlardır veya partilerdir. Halk seçimde kaybetmez, taraftarlar kaybetmez. Çünkü onlar bu ülkenin tabii insanlarıdırlar. Mevcut iktidar birazcık ortamı gererek kendileri gittiği zaman mevcut birçok şeyin kaybedileceğini, halkın dini değerlerine müdahale edileceğini, sahip olunan birçok şeye kaybedileceğini söyleyerek yanlış bir gerginlik yaratıyor. Aslında hükümetin değişmesiyle, iktidarın değişmesiyle birlikte hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü Türkiye'deki insanların hak ve özgürlükleri yasal anayasalarla korunuyor. 28 Şubat devri bu ülkede geçeli çok oldu. Asla böyle geri dönüşler söz konusu değil. Eski zamandaki olumsuzluklarla kitleleri korkutmanın çok da manası yok. Ayrıca mevcut iktidar gelmezse gelecek olan muhtemel Millet İttifakı içerisinde de hem solcu, hem sağ, hem muhafazakar, hem milliyetçi unsurlar var. Yani herkesin hakkının korunacağı belli bir siyasi yapıda var. Bu açıdan bu konuda kaygılanmaya gerek yok. Bu konuda meraklanmaya da gerek yok. Burada bir tek merak etmesi gerekenler iktidardan nemalananlar, iktidarın menfaatleriyle ayakta kalanlar, bunu kaybetmemek adına herkes kaybedecek gibi, halk kaybedecek gibi yanlış bilgilerle bizleri yanlış yönlendiriyor veya biraz tahrik ederek biraz daha böyle kendilerini yanına çekmeye çalışıyorlar. Bu açıdan bunlara çok da önemsememek gerekiyor. Aslına bakarsanız bu iktidar ilk geldiği günlerde de oldukça iyi şeyler de yapmıştı. Özgürlükleri genişletmişti, reformlar yapmıştı. Birçok sahada yatırımları arttırmıştı. Önemli reformlar da meydana getirmişti. Ama zaman içerisinde bozuldu ve yolsuzluk olayları ayyuka çıkmaya başladı. Kamu kaynaklarının heba edildiği, yolsuzluklar her tarafa aktığı ve birçok şeyin yanlış yürüdüğü söylenmesine rağmen hiç bu konuya ciddi eğilinmedi. Belki bu konuda çok fazla şey söylenmişti ama kamuoyu o kadar dikkatini çekmemişti. Fakat Sedat Peker'in açıklamaları, Muhammed Yakut'un açıklamaları, sonra Ali Yeşilbağ'ın açıklamalarıyla birlikte bunlar çok da elle tutulur, gözle görülür hale geldi. Artı ayyuka çıkmıştı. Hükümetin en üst yönetimindeki insanlar bu yolsuzluk olayların içerisindeydi. Bu iddialar doğru ve yanlış ayrı bir olay ama hiç araştırılmıyordu. Araştırmaya kimse niyet etmiyordu. Bu olaylara bakalım, soruşturalım. Kimin hatası var, kimin kusuru var. Bu fakir milletin bu kadar parasını başkalarına bedava da verilemez. En az da bir araştırıp emin olalım diye duygularına hiç cevap verilmedi. Hiçbir zaman böyle bir komisyon kurulmadı. Hiçbir zaman böyle bir soruşturmaya yeltenilmedi. Böyle bir şey de başlatılmadı maalesef.
Bu iktidar ilk geldiği zaman kendisinin aşırılıklarını dengeleyecek ordu, basın, yargı gibi bir takım güç odakları vardı. Onlar zaman içerisinde yok olunca, önü boşluğa bulunca bu defa tek gücü ele geçirdikten sonra da korkunç bir dönüş yapmaya başladı. Eski bildiğimiz bizim özgürlükçü bir anlayış yerine tamamen baskıcı bir anlayış başladı. Basın dolaylı yöntemlerle iktidarın eline geçirildi. Bütün basın, özellikle merkez basın diye bildiğimiz büyük yayın organları, büyük televizyonlar tamamen iktidarın denetiminde, hatta direkt iktidara bağlı hale dönüştü. Böylesi bir dönüşümle birlikte artık her şeyi yapacak hale geldi ve her zaman propagandasını yapıyordu kendileri. Zaman içerisinde olumsuzluklar görülmez hale geldi. Burada yapılan yanlışlıklar, hataları göremez hale geldik. Aslına bakarsanız yakın geriye dönüp baktığımızda çok da büyük hatalar yapıldı. Daha dün 11 vilayetimizde çok büyük bir deprem oldu. Devlet bu depremle birlikte devletin bütün imkanları o bölgeye seferber edilmesi gerekirken maalesef oradaki insanlarımız yalnız bırakıldı. Ordu bütünüyle alarm edilmedi. Polis teşkilatı büyük oranda o bölgeye sevk edilmedi başlangıçta. En büyük imkanlara sahip olan büyükşehir belediyeleri iyi bir organizasyonla o bölgeye sevk edilmedi. Günlerce oradaki insanlar yalnız başlarına kaldılar ve çaresiz kaldılar. Burada olup biten tüm olumsuzluklarda en büyük pay iktidarın kendisidir. Bu ortamda bile siyaset ön plana tutmayı, kendi eleştirenlere karşı ciddi bir yaptırım uygulamaya, tavır göstermeye kalktı. Halbuki eleştiri gayet de normaldi. Bu kadar büyük hata işledi olabilirdi. Ama o asla siyasi olarak eleştirilmesine taraftar değildi ve burada yanaşmıyordu. Aslına bakarsanız hükümetin uyguladığı hemen hemen her politikada sorunlar var. Ama başlangıçta pek iyi göremiyorduk. Şöyle dönüp bakalım. Bu ülkede terör politikası konusuna bakarsanız bu hükümetin politikaları korkunçtur. FETÖ bu kadar güç kazanması, devlette bu kadar tahribat yapması bu hükümetin sayesinde olmuştur. Basiret gösterip daha başlangıçta tehlikede görememiştir. FETÖ'nün polisi, yargıyı kullanarak yaptığı yolsuzluklar, yaptığı kumpaslar, her türlü usulsüzlükler maalesef alabileceği gitmiş ve iktidar bunlara mani olmamıştır, müdahale etmemiştir. 7 Şubat 2012 krizi, yani MİT operasyonu, 17-25 Aralık operasyonuna rağmen iktidar bu örgüte karşı ciddi bir tavır gösterememiş, tavır alamamış. Maalesef ülke 15 Temmuz 2016 çok büyük bir tehlike atlatmıştır. Bütün bu sürece iyi bakarsanız, belki burada çok özetleyerek anlatmak zor ama bütün sürece bakarsanız iktidarın büyük hataları olduğunu görürsünüz. Eğer zamanında iddiaları dinleseydi, zamanında yapılan hataları dikkate alsaydı, bu örgütün yaptığı olaylara çok kolay mani olabilirdi. Birkaç tayine durdurabilirdi ama o bu ülkeyi bir darbe görünceye kadar bunları görmedi ve bunlara karşı çıkmadı. Yine Türkiye'nin en büyük sorunu diyebileceğimiz Güneydoğu sorunu çözmek için önüne büyük fırsatlar gelmişti.
Oslo görüşmeleri, ada görüşmeleri, barış görüşme adı altında bütün yapılan faaliyetler sonu maalesef olumsuz neticelendi. Bu konuda ciddi planı, ciddi programın olmadığını görüyoruz. Suriye politikası konusu çok daha vahim bir noktaya geldi. Bugün görüyorsunuz milyonlarca insan ülkemizde. Hem o insanlar perişan, hem ülkemiz perişan, bölge rahatsız çıktı. Şimdi bu sorunu nasıl çözeceğiz? En aklı gözüken tekrar eski hale gelmek gibi gözüküyor. Eski hale geleceksek o zaman niye yaptık? Burada en büyük rol yine iktidarın hataları, iktidarın yanlışları kurgulanmıştır. Bu politikada maalesef iflas etmiştir. Emniyet Müdürü Gaffar Okan ve birçok olayın failleri olan Hizbullah mensupları kimsenin fark etmediği bir biçimde yargılamanın yenilenmesi yöntemiyle tahliye edildiğini yeni öğreniyoruz. Halbuki 2018'de tahliye edilmiş bu insanlar. Hepsi müebbete mahkum olmuş. Hepsi birçok cinayetin faili olan insanlar yargılamanın yenilenmesi bahanesiyle hepsi tahliye edilmiş ve şimdi hepsi firarda. Bu kadar büyük bir davada iktidarın haberi olmadan bunu yapılması mümkün mü? Son zamanda görüyorsunuz en ufak bir davada biraz gariplik olsa hemen iktidar ciddi bir tepki gösteriyor. O kararı veren mahkeme üyeleri hakkında soruşturma açılıyor. O karar itiraz edilerek bir üst mahkeme tarafından itiraz inceleniyor ve sürekli tepki gösteriliyor. Ama burada bakıyoruz ki 4 yıl sonra bile bugün yeni duymuşuz. Sayamayacağımız kadar başka olaylar da var. Yani iktidar alabildiğince iç politikada, güvenlik politikalarında büyük hatalar, büyük yanlışlar yapmaktadır. Bugün bakın Arap ülkeleriyle Avrupa ile olan ilişkilerimiz korkunç durumdadır. Bir dönem tüm bölgede sayılır bir devlet halindeydik. Yaptığımız reformlarla özgürlükler genişleyerek, demokrasi geliştirerek Avrupa'da saygınlığımız vardı. Ama şimdi tüm Avrupa bize özgürlükler kısıtlanmış, yarı özgür, yolsuzluklarla boğuşan, hukukun olmadığı bir ülke diye bakıyor. Türkiye bunlara layık değil, Türkiye bunları böyle bir yaşayan ülkede değil. Ama maalesef böylesi bir ortamda yaşıyoruz, böylesi baskı ortamında yaşıyoruz. Şimdi iktidar mevcut mevzileri kaybetmemek adına da insanlarımızı, özellikle kendi taraftarlarını ben gidersem her şey kaybolur, çok şey gider, eliniz hakkınız alınır gibi iddialarla, doğru olmayan iddialarla kamuoyunu ve insanları kandırmaya, seçim öncesi biraz daha böyle kendine etrafında saflaşmaya doğru itiyor. Şunu hepimiz biliyoruz ki iktidar değiştiği zaman hiçbir şey olmayacak. Hatta iktidar değiştiği zaman çok iyi şey olacak. En azından son 20 yılın yapılan bütün yolsuzlukları şöyle de olsa bakılacak, araştırılacak, soruşturulacak. Bozulan kamu düzeni, bozulan devlet düzeni yeniden yerine getirilecek. Kısıtlanan özgürlükler yeniden açılacak. Bozulan hukuk sistemimiz belli oranda yerine getirilecek. Ekonomimiz son durumda inanılmaz durumda. Hepimiz ne yaşıyoruz? Bugün enflasyonla mücadele etmenin şartları kalkmış durumda. Ev kiralarıyla boğuşmanın imkanı yok. Bütün bunlar iktidarın kendi hataları.
Kendi yanlışlarıyla kendi içindeki basit olayları bahane ederek Türkiye'yi böylesi bir ekonomik çıkmaza doğru sürüklemiştir. Ama şimdi buna Batı, dış dünya vesaire hayali düşmanlar yaşatarak, hayali düşmanlar ortaya koyarak bizi ikna etmeye çalışıyor. Hayır, bu ekonominin enflasyonu bu kadar yüksek olması, kiraların bu kadar artması, fiyatların bu kadar yükselmesinde en büyük hata hükümetin kendisidir. Bunları en azından durdurabilmek, geriye dönük yapılmış hataları düzeltmek, bozulan devlet düzenini yeniden rayına koyabilmek için bu iktidarın değişmesi lazım. Bu iktidarın değişmesi mutlak hükümet, mutlak manada halkın faydasına, devletin faydasına, ülkemizin faydasınadır. Hiç kimse bu iktidar gittiği zaman hiçbir hakkın kısıtlanacağına inanmasın ve bilmesin. Sadece iktidar nimetlerinde faydalanan küçük bir azınlığın hakkı kaybolacaktır. Geriye kalan büyük halkın hiçbir hakkı kaybolmayacaktır. Hiçbir özgürlüğü kısıtlanmayacaktır. Tam tersine yolsuzluklarla mücadele edecek, halkın paraları boşa savrulmuşsa bunun hesabı sorulacaktır. O açıdan seçimlerde hepimiz sükunet içerisinde olmaya ve mutlaka oyumuzu kullanarak önümüzdeki dönemin rejimin şeklini, yönetimin şeklini belirleyecek olan bu olayda mevcut iktidarın değişmesi konusunda tercihte bulunmamız hepimizin menfaatine diye düşünüyorum.